Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir bölümde karşınızdayım. Biliyorsunuz ki buraya çarımızı bırakmıştık. yüzde doksan beş olmuşuz. Bu arada güzel de karşılığını aldık. Yani otuz M bıraktık biliyorsunuz ki buraya. Raptor'umuz var. Artı bir ton F P'miz var arkadaşlar. Artı burada gördüğünüz Iron Bow, Mirage. Yani bunlardan da slot geldi. Bu, bunları büyük ihtimalle artı basacağım. Tabii karşılığını alır mıyım bilmiyorum ama bir şeyler deneyeceğiz bununla alakalı. Bu arada kusura bakmayın. Hoş geldiniz demeyi unuttum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, B D saatiydi. B D W'ye giriyoruz. Umarım güzel bir gelir elde ederiz buradan da, yani kazanabiliriz. Bir bakalım. Girdikten sonra size bilgi vereyim. Evet arkadaşlar, girdik içeri. Bolca mage var. Warrior'umuz yok sanırım. Aynen. Yapacak bir şey yok. Bir bakalım. Yani mage'lerle de güzel gidebilir yani süreç. Çünkü kaç? iki, dört, beş tane mage var yani. Bence başarılı olabiliriz. Hızlı bir şekilde dağıtalım. Bu arada tek price'tım arkadaşlar. Yani onu şimdi fark ediyorum. Hızlı bir şekilde toplu olarak dağıtalım. Lag var arkadaşlar ya. Bu sıralar oyunda çok lag var. Yani ne yaptığımızı bilmiyorum. Karşı taraftan da iki mi üç kişi geldi. Büyük ihtimalle D C de yemiş olabilirler. Umarım, umarım bizde öyle bir olumsuz bir durum olmaz. Arkadaşlar bunlar büyük ihtimalle D C yiyorlar. Onlarda da lag var. Çok hareket etmeden tutunursak iyi olacak. Yani dört kişi kalmışlar. Bizde henüz düşen biri olmadı. Bir kişi gitti tam söylerken. üç kişi kaldı. Yani büyük ihtimalle kazanacağız ama umarım bir D C falan yemeyiz de bir kişi daha düştü bizden. Yani bir bakım var mı, herhangi bir işlem var mı bilmiyorum ama bu sıralar oyunda çok lag var. Yani sürekli D C yiyor herkes. Umarım bende bir böyle bir durum olmaz. Bir kişi daha düştü arkadaşlar. Sanırım beni de atabilir diye düşünüyorum ama umarım bitmeden D C yemeyiz. Çok güzel. Hadi on beş saniye dayanalım da oyunu bitirelim. Yapma yapma, beş saniye kala. beş saniye kala D C yedik. Bence ama bunu alırız. Yani biz şu an askıda kalmışızdır büyük ihtimalle. Biz bunu alırız arkadaşlar. Evet, girdik tekrardan, almışız. Çok güzel. Yeşil kutumuz hayırlı olsun. Sanırım seksen üçten düştüğüm için yeşil alıyorum. seksen üç olsam mavi alabilirim diye düşünüyorum ama tam hatırlamıyorum. Hani veriyor muydu, vermiyor muydu? Ama tabii ki de level'ı da kısa bir süre içinde artık attırmam gerekiyor. Çünkü yani hem J R'lerde hem buralarda artık level'ımız seksen iki olarak gözüküyor. Hemen bankaya koyalım. üç tane oldu. Büyük ihtimalle içeriye, yani buya bırakırım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu itemler vardı. Bir artı basmak istedim. Yani Glaive'le Mirage'e.
Yani altı tane aldım. Bir artı dörde kadar deneyeyim bakalım geçecekler mi? Bu Raptor'la Iron Bow'u da büyük ihtimalle pazara koyarım. Çok güzel yani artı dört oldular. Bir daha çektim. Bir hemen artı beşe deneyelim kendilerini. Şaşırtıcı. Mirage'i artı beşe yaktık. Glaive oldu. Bir artı altı da deneyelim. Belki yedi yaparız ya. Yakmışız arkadaşlar. Sağlık olsun. Gidelim bir pazar kuralım. Şu ringi satmamız lazım. Arkadaşlar ringi beş yüz kırka kadar düştüm. Yani gider mi gitmez mi bilmiyorum ama siteye de koyacağım. Siteden belki daha hızlı bırakabilirim. Hani buradakiyle oradaki arasında çok bir fark var mı bilmiyorum ama G B hesabı yapacağım tabii ki de. Ama siteden daha hızlı gidebilir. O yüzden hani ben çok orada uğraşmamak için pazara koyuyordum. Umarım buradan gider de çok bir şeyle uğraşmamış olurum. Bir herhangi bir şey satılırsa size yine bilgi veriyor olurum. Arkadaşlar bir çark vardı. Çarkı çevirdim. Bazı itemleri sattık tabi. Sağda gördüğünüz gibi. Yani Raptor gitti. Buslar gitti. Bus diyorum. Bes gitti. Yeşil kutu gitti. Bir de şu yeni etkinliği de dolduruyorum bakalım ne olacak. Iron Bow'umuz kaldı. Bir de dediğim gibi şu şey Priest Impact'le Ring duruyor. Şu M P silahları da herhangi bir iş yapar mı? Fiyatları nedir? Tam detaylı da bilmiyorum. Ama şu an için iki yüz seksen üç enemimiz var arkadaşlar. Tekrardan bunları da pazara koyacağım. Biraz A F K olacağım. Duruma göre bir satış olursa yine sizi bilgilendiriyor olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu pazardan da Iron Bow'u sattık. Yani iki yüz seksen beş emimiz oldu. Dediğim gibi bir ringle Price Impact kaldı. Onun da değeri yirmiye, otuza, kırka, elliye yani farklı farklı fiyatlara koyanlar var. Elbet bir fiyata gidecektir. Şu F P'lerden başlayayım diyorum. Biraz artı basayım. Bankayı eritmiş olalım. Hem belki bir şekilde yediye falan geçirmiş oluruz. Buraları hızlı şekilde geçeceğim arkadaşlar. Çok var çünkü. İnanın hani bir paylaşımda bulunmak istemiyorum bununla alakalı. Sonuna doğru artık süreçten ne gelmiş olursa sizi bilgilendiriyor olurum. Artı dört, artı beşte bırakıyorum bunları. Daha sonraki zamanda tekrardan basıyor olacağım. Arkadaşlar tekrardan uzun süredir takıldığım slotuma geldim. Meşhur slotum. Devam edeceğim burada. Biraz A F K olacağım için buraya bırakmak istedim. Ayarlamaları yaptık. Burada yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, büyük bir sürpriz. Burada bir Large Breaker görüyorsunuz. Evet, yedi. Beklenen, beklenen o silah geldi. Bir arkadaşın yönlendirmesi üzerine bu slotu dönüyorduk hatırlıyorsanız ki. beşinci ya da altıncı günüm diye hatırlıyorum. Ve bu Large Breaker'ı düşürdük arkadaşlar. Yani değeri sekiz dokuz G B'dir diye düşünüyorum ama bir pazara ineceğim.
Yani beni çok mutlu etti. Uzun süredir vakit harcıyordum. Biliyorsunuz ki hem bu slotta harcıyordum hem farklı farklı farm slotları deniyordum. Ama bu bizi çok mutlu etti arkadaşlar. Yani uzun süredir beklediğim drop, yani herhangi bir drop da olabilirdi ama bu beni çok mutlu eden bir drop oldu ve bu Barbarian arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bıraktık slotu. Yani güzel bir şekilde bıraktık. Hem Vortex'lerimiz, Blade Axe'miz, Mirage'imiz, yirmi üç tane busumuz artı tabii ki de Large Breaker'ımız arkadaşlar. Şimdi tekrardan çarı şeye bırakacağım, Boro'ya. Şu seksen üç level'a bir an önce atalım. yirmi dört saat çünkü hem aktif olamayacağım. Bunu değerlendirmiş olalım bu arada. Yani Barbarian'dan sonuç olarak istediğimizi aldık. Bu sebeple de bir süre ara verebiliriz bence. Neden olmasın ki? Şu busları da hızlı bir şekilde bırakalım hemen. iki yüz otuz M'imiz vardı. Yani bu iki yüz otuz M tabii ki de şeye gidenler, Jenny'e ve Jenny Hammer'a gidenler harcadık o yüzden. Zaten iki yüz seksen beş M'imiz vardı. iki yüz otuz yani iki yüz yirmilere kadar filan düşmüştüm aslında. Ama görüyorsunuz ki her şeyin karşılığı burada. Artı yedi Large Breaker. Yani satacağım büyük ihtimalle tabii ki de, hani çoğunlukla slotları dönerken Hellbreaker'la dönüyorum. Böyle bir değerli item için elimde tutarım diye düşünmüyorum. Hızlı bir şekilde bir bakalım var mı? Tabii bunun yedisini yani serverda bulmak da zor. Yani büyük ihtimalle üçte vardır. Oraya gireceğim bununla alakalı. Ben şu çarı bir bırakayım, biraz kasalım. M F P düşecek buradan. Belki farklı itemler de gelirse yine bir artı serüvenimiz olur arkadaşlar. Hem de seksen üçe atmış oluruz kendimizi. Evet arkadaşlar, bitirdik. Gördüğünüz gibi bir ton F P aldık yine. Mirage aldık. iki Mirage'den aldık. Umarım bizim için seksen üç kalıcı olur. Yani tekrardan ölüp de geriye düşmeyiz. Hem biraz artı basarım diye düşünüyorum. Hem şu Large Breaker'la biraz vakit geçiririm. Bir taşınma sürecimiz olacağı için bir süre oyunda olamayacağım. Zaten büyük ihtimalle bu videoyu da çok önceden çekmiş ol-, olmuş olacağım size. Edit yapmayı bile fırsatım olmadığı için bir iki hafta, üç hafta bilemiyorum ne kadar bir geriden geldiğimi açıkçası. Ne kadar bir geriden geleceğimi bilemiyorum. O yüzden bu süreci hızlı bir şekilde pazarda ya da farmda herhangi bir yerde geçirerek hem oyunda aktif kalmış oluruz, bir şeyleri satmış oluruz ya da almış oluruz. Duruma göre de arkadaşlar yolumuza bakarız. Bu arada otuz M'i Boro için otuz M'i arkadaş verdi. Benden çıkmadı. Ben ona şu Large Breaker'ı satarsam bir sekiz M D alırım sözü verdim. Biliyorsunuz ki ilk sekiz M D'de de destek olmuştum kendisine. Bu sefer de böyle bir söz verdim. Bakalım duruma göre, satış durumuna göre de ona böyle bir jest yapabiliriz diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde şu F P'leri alıyorum. Mage'li Price'lardan bir başlayalım öncelikle. Duruma göre en son detayda yine size bilgi vereyim. Çünkü uzun vakit alacak arkadaşlar. Yani arkadaşlar o kadar F P'den üç tane artı yedi bastım. İkisi Price, birisi Rogier. Bir de şu şeyler vardı. iki tane Vortex, iki tane Mirage şeyden, biri Boro'dan gelmişti. Bir de şeyden gelen vardı. Barbarian'dan gelenler. Bunları da hızlı bir şekilde artı basacağım. Ee, umarım buradan bir gelir elde ederiz.
Tekrardan oyuna girdik arkadaşlar. Şeyimiz de olduğu için bunları basamadık. Arkadaşlar üçünü artı beş yaptım. Şu Blade Axe'ye de basıyorum. Artı üçte şu anda bir artı dört deneyeceğim. Umarım. Yes. Çok iyi ya. Bu bir Blade Axe satmıştık on beş M'den. Umarım bu da yanmaz. Evet. Bir Mirage, bir Vortex artı altı oldu. Blade Axe'miz de artı dört. Bir ona, iki ona. Hemen alalım hızlı bir şekilde. Bunları da basalım. Hadi be. Artı beş iyiydin sen. Yeterli bizim için. Çok iyi ya. Yine bir artı beş Blade Axe aldık. Süper. Mirage'i yaktık. Kırmızı gördüm. Tüh, Vortex'te yaktık. Birini de alsaydık hiç yoktan gelir elde ederdik arkadaşlar. Bir yirmi yirmi bir M giderimiz oldu. Bütün artılara bastık. Arkadaşlar bir yedi deneyeceğim bu arkadaşa ya ben. beş yapmıştık. Şu ortaya koydum. Bir prev dedim. Hadi gel de bir yedi yapalım seni ya. yedi olmuyorsan da şimdi yan yani. Evet. Evet, artı altı yaptık. otuz M'i vardır bence. Ah. Ama durmuyoruz arkadaşlar. Hadi gel. Hadi bir altmış M'mi getir bana. Yapma ya. Tüh. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani bütün hepsi Large Breaker'ın hayrına. Yani öyle bir item düşürdük ki inanın şu an ne giderse gitsin çok da üzülecek pozisyona giremiyorum. Yani o kadar F P'nin arasından üç tane artı yedi F P geçirdik. Onun dışındaki bütün işte Mirage, Vortex, Blade Axe yedi yapamadık diyelim. Onları da yakmış olduk. Yani tabi buradan üç üç buçuk G B'ye yakın da olumlu bir şekilde de çıkabilirdik. Oo, Large Breaker on G B'ye koymuşlar arkadaşlar. Bizi çok mutlu ettin. Şu F P'lerle birlikte bir pazar kurarız artık. Yani gördüğünüz gibi o on G B yetmiş M'e kurmuş arkadaş. Biz de pazara kuracağız artık. Price Team Pack hmm, eksini altmış sekize kurmuş. Bizimki de kırk elli M eder herhalde ya. Bir pazar kur-, kuralım arkadaşlar biz de. Yani bir nokta yirmiye kurdum. Neye bırakırım bilmiyorum tabi. Süreci bir de şu Price Impact'le F P'leri de kuralım. Bir satışım olursa da size bilgi veriyor olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, günlerdir açıkçası Large Breaker'ı satmaya çalışıyorum. Ama sekiz G B, dokuz G B gibi rakamlar olmadı. Ben daha fazla da vakit kaybetmek istemedim. Yani kolay gidebilen item değil. Hatta pazarda olan hiçbir arkadaş da satamadı. Elbet alıcısı bir şekilde gelir ama bir arkadaş aldı bizden yedi yüz seksen M'e sattık. Yani yine de bizim için güzel bir gelir oldu yani. Hem vakit kaybetmedik. İnanın bu taşınma sürecinde beş altı gündür pazarda çar. Hem piremizi yedik hem daha fazla vakit kaybetmek istemedim. Bu arada Siteye de koymuştum bu şekilde ama siteden de herhangi bir teklif gelmeyince artık yedi yüz seksen M birkaç, birkaç sorgulamıştı ama hani beş altı G B'lerden bahsediyorlardı. Şu an yedi yüz seksen M'e benim için okey oldu arkadaşlar. on G B'ye geçtik. Elimizdeki gerçekten bizim için çok verimli bir farm olmuş. Artık bunu bir yedi Drill Shield'le kutlarız diye düşünüyorum. Şu Price Team Pay'i de verdikten sonra umarım güzel bir itemler çekerek yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir buy pazar kurdum. Arkadaşlar bir buy pazar kurdum. Hem sekiz M D için arkadaş. Ha, bu arada şeyi sattım. Onu söylemeyi unuttum. yirmi beş M'de Price Team Pay sattım. Bir arkadaş sordu. Onun dışında da hemen size göstereyim. yedi D S altı G B'den, yedi Dolü altmış beş M'den ve yüz kırk beş M'den de sekiz M D'yi buy kurdum. Yani M D'yi dediğim gibi arkadaşa hediye edeceğiz. D S Dol de artık hangisi öncelikle gelirse biraz hani diğerini alana kadar bizi idare etsin diye düşünüyorum. Umarım birinden birini çekeriz. Arkadaşlar hiçbirini almadım. Yani almadım derken alamadım yani. Bayağı atan olmadı. Bir C Z'ye indim. Biraz C Z'de vakit geçirmek istiyorum. Umarım biraz farm yapabiliriz buralarda. İlk bir Mastodon'a bakacağım. Her zaman gibi C Z'ye her indiğimde ilk Mastodon'u kontrol ediyorum. Yani dönen arkadaşlar var. Burada iki slotu birden mi dönüyor bu arkadaş bilemedim ama şu slota yavaştan girelim biz de. Yani bütün slotu dönüyor galiba arkadaş tek başına. Yani ben girdiğim zaman sanırım bana bırakacaktır diye düşünüyorum. üç slotu da tek başına dönemez diye düşünüyorum. Biraz vakit geçirelim bakalım C Z'de. Yani dediğim gibi kalkan alamadık. Fiyatları da yükseliyor. Şu an hani G B'nin fiyatı düştüğü için kalkanların fiyatı da yükseliyor. Bir yerden yakalayacağım ama nereden yakalayacağım tam karar veremedim buna. Yani nereden alsam, hangi fiyattan alsam diye netleştiremedim kendimi. Biraz fabrikler için de baktım. Evet, biri var dolaşıyor buralarda. Bakalım biraz dönelim arkadaşlar. Duruma göre düşen bir ekstra bir item detayı olursa da size bilgi veriyor olurum. Arkadaşlar ilk T S'mizi aldık. Stino Gölem'de ilk defa C Z'de farm atıyoruz. Yani ilk defa bir slot bulabildik. İlk T S'mizi de düşürmüş olduk. Aman aman. Nereden çıktın sen ya? Ya şöyle gizli gizli geliyorsunuz. Heyecanlı yapıyorsunuz.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Tekrar gidelim hemen. Tekrar slota girdim arkadaşlar ama arkadaş dönüyor dolaşıyor geliyor. Gel gel böyle gel, hemen gidiyorsun gel. Yani büyük ihtimalle bu arkadaş yine gelecektir buraya ama biz temkinli olalım. İki tane T S'miz var şu an için. Arkadaşlar geliyor yine, almışlar birilerini.
Bak bak bak. Niye bekliyorum ki? Tohumunu atmam gerekiyordu. Neyse arkadaşlar. Buraya bırakmayacaklar anladığım kadarıyla. Bir de şu Hobgoblin'le trollere bakayım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar e, Hobgoblin doluydu. Bir ilerledik. Troll'de şu slot boş. Hızlı bir şekilde buraya bir el atalım. Burada da ilk, ilk kez farm atıyor olacağız. Artık C Z'de biraz vakit geçirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Buranın dropları normal slotlara göre daha iyi. Artık taşıma sürecini tamamladık sayılır. O yüzden hani daha rahat olacağım bu konuda. Bu sebeple artık C Z'de biraz vakit geçiriyor oluruz. Arkadaşlar bir on dakika oldu sayılır. Bir arkadaş direkt geldi K S atıyor. Takip edenlerimiz de var yine. Adamlar sürekli farm atanı kovalıyorlar ya. Bu sefer tohum atalım biz ya. Çıkalım arkadaşlar. Yine burada çok vakit geçiremedik. Arkadaşlar bu ara üstündeki M S'leri de söylemeyi unuttum. Ben bu görevden, yani şu coin etkinliğinden olanlarda sadece şey aldım. M S'leri aldım. Bu arada da meşhur slotuma da geldim. Bu geceyi burada geçireceğim. Arkadaşlar sabahta kalktığımda bir ekstra durum olursa da size bilgi veriyor olurum. Evet arkadaşlar, geceyi tamamladık. altı tane busumuz var. Şunu da keselim hemen hızlı bir şekilde. Yani altı ceni harcadık. beş tane de Genie Hammer harcadık. altı tane bus düşürdük. iki tane monster aldık. Bir de bir tane Blade Axe aldık. Bir tane de Mirage aldık arkadaşlar. Diğerleri çöp. Yani coin olarak çok coin olayına girmeyeceğim. Coin'den çünkü pot karşılığında gitmiş oluyor. O yüzden bununla alakalı bir şey hesaplama yapmayacağım coin'le alakalı. Bir yine Blade Axe ile Mirage'e bir ara artı basarız diye düşünüyorum. Duruma göre de değerlendiririz arkadaşlar süreci. Şu boostları da hızlı bir şekilde vereyim. Yani on dört emlik bir getiri aldık. Tabii ki de karşılığı değildir büyük ihtimalle giderimizin ama belki şu Blade Axe'yi Mirage'e basabilirsek bir şeyler alabiliriz diye düşünüyorum. Blade Axe'yi de iki M'den koymuşlar satışa. Fiyatlar biraz değişmiş birkaç günde. Tabii ne kadar iş görür bilmiyorum ama büyük ihtimalle artı basacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde de artıya geçtim. Bir götürelim bakalım. Bunu artı üç denemek istedim. Tek tek götürelim bunu. Geliyor ya. yedi mi yapsak bunu? Artı beş, altı artıyı da deneyelim bir ya.
Bir fiyatlarına bakalım önden. De beşe koyan hiç kimse olmuyordu. Aynen artı beş. Aynen artı beş yok arkadaşlar. Artı altı, üç buçuk M'den artı altı fiyatları var. Yani üç iki yüzden de alıyorlar sanırım. Yapalım ya. Artı altıya basalım bence bunu. yediyi denemem büyük ihtimalle ama buradan da bir çok iyi, tamam. Artı altı da yaptık. yedi yapmayacağım. Blade Axe'yi de üçte bıraktık. Onu belki daha sonra boost'la basarım. dört, beş, altı diye gideriz büyük ihtimalle ama Mirage'i versem mi kalsa mı tam şey yapamadım. Ya da kalsınlar ya. İkisi de kalsın ya. Kalsın arkadaşlar. Hiç şey yapmayayım. Daha sonra belki hem yediye hem altıya denerim. Ona göre de. Bu arada arkadaşlar burada bir tane yedi Weapon Breaker var. Damage'lı. Yani arkadaş sekiz M D yerine Weapon istemişti. Ben ona buy kurmuştum. Yine bu taşıma sürecinde kurmuştum. O ara almışız onu. Arkadaş da Jamadar almış. Yani onu alınca da bu elimizde kaldı. Bunu satacağız. Artık bir şekilde karşılığında ödeşiriz diye düşünüyorum. Yani elli sekiz M'den almıştık bu arada arkadaşlar onu. Şu üstümüzdeki nakiti de koyalım. Kasamızda tam bir on G B'miz var. elli sekiz M'den onu aldığımız için hani fiyat biraz daha altta kaldı. Ama totalde bir harcamamız olmadı. Arkadaşlar bir B D W vardı. Onu tıkladık. Yani yüz onlarda falan tıkladık diye hatırlıyorum. Büyük ihtimalle gireceğiz içeri. Bir bekleyelim. Duruma göre ekstra içeri girdiğim zaman yine bilgi veriyor olurum size. E, giremedik içeri. Neden almadı bizi? Uyarı da vermedi aslında. Yani bayağı da sayı vardı aslında. Price her partiye iki tane mi sokuyor acaba? Neden böyle oldu ya? Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar tam çıkıyordum. İçeri aldı. Şaka gibi. Yine tek price'tım. Arkadaşlar çok hızlı giriş yaptık. O yüzden konuşamadım da. Yani hemen çıktı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kestik biz bunları. Fıtı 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 diye çıktılar ya.
Sen, aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Bu kadar basit mi oluyordu bu şeyler? B D W'ler. Yani çok da bir şey yapmadım yani. Bir tuttuk o kadar. Neyse hayırlısı olsun. Kutumuzu aldık herhalde. Bakalım mavi gelecek mi bu sefer? Onu demiştim. Yani seksen üçten sonra mavi geliyor mu acaba? Geliyorsa da yedi buçuk M temiz para. Vallahi arkadaşlar.
Yani bu kadar kolay bir B D W olacağını düşünmüyordum. Güzel oldu. Umarım bir sonraki B D W'lerde de bu şekilde mutlu ayrılırız. Evet, çok güzel. Yo, yeşil kutu almışız ya. Demek ki B D W yeşil kutu veriyor. Buna hiç dikkat etmemiştim. Ama önemli değil. elli altı milyon eksi aldık. Yeşil kutumuz. Hayırlı olsun arkadaşlar. Neyse, bankaya koymayalım, üstümüzde kalsın şöyle. Evet arkadaşlar, şu yavaştan monsterlara başlayayım diye düşünüyorum ama o kadar çok birikti ki üzerimizde artık yer kalmadı. Girebildiğim kadarını gireyim bakalım. Sonunda ya da yapabildiğim kadarını geçtikten sonra sizinle paylaşıyor olacağım yine. Evet arkadaşlar, bir kısmını yapabildim. Tekrardan kendi slotuma geldim. Hemen göstereyim. İki tane tem düşürdük bu arada buradan. Ama yarısını yaptık. Yarısından da ümidimiz var, yine bir şeyler alabiliriz. Bir süre yine çarı burada bırakacağım. O yüzden buraya geldim. Daha fazla devam edemedim. Arkadaşlar bir netimiz kopmuş. Yatmışız. Kalkmıyoruz tabii. Taşlaya kalkma niyetim var. Çünkü açıkçası seksen üçün altına düşmek istemiyorum. O yüzden eks kaybetmek istemiyorum. Tekrar kalkıp yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kalktık geldik. C Z'de bir boşluk buldum. Troll var orada. Biraz bir takılmak istedim açıkçası buralarda. Bunu da daha önce denememiştim. Weapon Breaker'la T S atıyor diye biliyorum. Yani izlediğim videolara göre. Bir bakalım takılabiliyor muyum, vakit geçirebiliyor muyum, biraz daha şansımızı deneyelim. Herhangi bir durum oldukça da sizi bilgilendiriyor olurum. Arkadaşlar dört beş dakika takıldık ama sağ olsunlar rahat bırakmadılar. Herhangi bir drop'umuz olmadı. Bir başka slotlara bakalım biraz. Mastodon slotu doluydu. Ee, bir şu D S'leri deneyeyim diyorum. Bir arkadaş var burada. Süper. iki attık galiba. Tamam, bir deneyelim bakalım. Burada dönelim. Büyük ihtimalle gelecektir kendisi ama biz gelene kadar tutunabildiğimiz kadar tutunalım. Bu arada bir günlük oraya perimiz vardı. O bitmiş. Biraz önce bitti sanırım. Şimdi elle topluyorum. Ama bir Maradona geçtiğim zaman otuz günlüğü kırdıracağım. Onu almıştım daha önce. İki kişi geldiler. Yine rahat bırakmadılar. Arkadaşlar bir ağaç denedim. Yani deniyorum. Yani biraz yavaş kesiyorum. Büyük ihtimalle seri dönemeyeceğim için bırakırım burayı. Bir tane bir kesmek istedim yine. Tabii bizim şansımız olmadığı için herhangi bir şey almadık. Bir şu elitlere gideyim diyorum. Elitlerde de daha önce izlemiştim ama orada da Ee, bir farm slotum, yani farm olarak herhangi bir vakit geçirmemiştim. Hızlı bir şekilde bir oraya da bakalım. Bir müsaitlik varsa belki orada biraz vakit geçirebiliriz. Diyecekken arkadan ordu geldi. Hemen tohum attık. Biz en iyisi yolumuza bakalım arkadaşlar. Olmadı bu iş. Arkadaşlar şu monsterların devamına gireceğim. Bir devam edelim. Tekrardan bitirdikten sonra size bilgi veriyor olacağım bu konuda. Evet arkadaşlar, bunları tamamladık. üç tane drop'umuz oldu. Bunlar da son iki taneden üç taneden düşenler. Ee, son işte dört beş taneyi sadece sonunda kesim yaptım. Gördüğünüz gibi yani hepsi arka arkaya geldi. Yani şeyleri dönmedim. Normal mobları kesmeden. Toplam beş tane takı sahibi olduk. Bunların da pazar değerlerine bakacağım. Pazara da koyacağım ona göre. Ya da kırdırmam gerekirse de kırdıracağım. Ona göre bir yolumuza bakalım. Arkadaşlar bir pazar kuruyorum. A altı altı M D'yi çocuktan bir de şeyi kuruyorum. Artı üç Blade Axe vardı. Bunu da basarım belki ama bilmiyorum. Şu Weapon Breaker'ı da bırakalım. İhtiyacımız yok şu an için. altmış beşten kuralım. Takıları da bir baktım piyasada biraz dolaştım. Satılabilir mi bilmiyorum ama şu an için hani şu fiyatlardan bir güncel dolduralım. Yani toplam pazar değerimiz doksan altı M olacak satabilirsek. Duruma göre sizi bilgilendiriyor olacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şeyi de bölümü de burada bitirelim. Pazar sonunda bir sonraki bölüme başladığımızda da pazarda sattıklarımızla ilerleriz. Bir süre çünkü burada kalacak çar. Fazla vakit açmayalım. Elimizden geldiğince eskisi gibi değil de daha kısa süreli, kısa sürelerde videolar paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çıkmadan da bir beğeni, yorum atabilirsiniz. Çok memnun olurum. Sizlerden gelen olumlu olumsuz yorumları dikkate alıyorum. Zaten en hızlı şekilde de cevap veriyorum. Beni yönlendirici, doğru şekilde neleri daha sağlıklı yapabilirim şeklinde yorumlarınız olursa da çok memnun olurum. Bu yolda ilerliyor oluruz arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde artı yedi D S'yi alma hedefimiz var. Bununla da alakalı bir gelişme olursa yeni bölümde sizi bilgilendiriyor olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Teşekkürler.